Empati, yani başkalarının duygularını anlama, onlarla aynı frekansta hissedebilme yeteneği. Çocuklar için ne kadar hayati olduğunu biliyoruz aslında.
Hı hı.
Peki bu beceri nasıl ekilir, nasıl büyütülür? İşte senin için bugün bu konuyu besleyecek iki değerli kaynağı ele alıyoruz.
Evet, bakalım neler var.
Biri Sabancı Vakfı ve Ashoka'nın okullar için hazırladığı, hani empatiyi sınıf ortamına entegre etmeyi amaçlayan bayağı kapsamlı bir rehber.
Tamam.
Diğeri ise Marmara Üniversitesi'nden çıkan ilkokul 4. sınıf çocuklarının aile içi ilişkileriyle empati düzeyleri arasındaki bağı mercek altına alan bir akademik araştırma.
İki farklı açıdan bakış yani. Biri okul, diğeri aile.
Aynen öyle. Amacımız da bu iki kaynaktan özellikle ebeveyn olarak senin için en kullanışlı, en pratik bilgileri çekip çıkarmak.
Kesinlikle, yani okul ve ev ortamının bu süreçteki rollerini anlamaya çalışacağız aslında. Rehber daha çok okul ortamına odaklanmış gibi duruyor başta ama oradaki prensiplerin eve nasıl uyarlanabileceğini, araştırma bulgularının ise doğrudan evdeki dinamiklere nasıl ışık tuttuğunu göreceğiz diye umuyorum.
Evet, biraz öyle gibi.
Yani çocuklarda bu değerli yeteneği yeşertmek için hem okulun hem de ailenin üstlenebileceği somut adımlara bakacağız.
Harika. O zaman hemen başlayalım istersen. Şimdi okullar için hazırlanan bu rehber, empati öğretmeyi 4 adımlı bir sürece oturtuyor. Hazırlık yap, etkileşimde ol, yorumla ve eyleme geç.
Hı hı, yapılandırılmış bir yaklaşım.
Evet ve bu adımları hayata geçirmek için de sabah toplantıları, hikaye anlatımı, işte işbirlikçi grup oyunları gibi çeşitli etkinlikler öneriyor. Temelde çocukların kendilerini güvende hissedecekleri bir alan yaratmak ve tabii biz yetişkinlerin onlara doğru model olmamız gerektiğinin altı çiziliyor.
Model olmak çok önemli tabii.
Kesinlikle. Peki bu okul odaklı yaklaşımda ebeveynlerin evde uygulayabileceği ne gibi ipuçları var sence? Hani rehberden eve ne taşıyabiliriz?
Aa, çok güzel bir nokta. Rehberdeki pek çok ilke aslında evrensel bence. Mesela o dur, nefes al, dinle, yanıt ver tekniği.
Evet, evet, onu hatırlıyorum.
Bu sadece sınıftaki bir anlaşmazlığı çözmek için değil ki. Evde kardeşler arası bir tartışmada veya ebeveyn çocuk iletişiminde de harika bir araç olabilir. Yani anlık tepki vermek yerine bir durup nefes almak, karşımızdakini yani çocuğumuzu gerçekten duymaya çalışmak ve sonra yanıt vermek iletişimin kalitesini inanılmaz değiştiriyor.
Doğru, o anki öfkeyle ya da telaşla değil de.
Aynen, bir diğer önemli yaklaşım da rehberin vurguladığı gibi istenmeyen bir davranışın ardındaki karşılanmamış ihtiyacı anlamaya çalışmak. Hani çocuk öfkeliyse belki de anlaşılmadığını hissediyordur ya da inatçılık yapıyorsa belki de daha fazla kontrol ihtiyacı vardır. Bu soruları sormak ebeveyn olarak bizim de daha empatik bir duruş sergilememizi sağlıyor.
Bu bakış açısı çok değerli gerçekten. Yani davranışın kendisine değil, ardındaki o ihtiyaca odaklanmak. Peki diğer kaynağımız olan akademik araştırma bize ne söylüyor?
Aile ilişkilerinin rolü ne kadar belirleyici bu konuda?
Bak şimdi araştırma aile ilişkilerinin gücünü çok net bir şekilde ortaya koyuyor ve bulguları oldukça dikkat çekici. Özellikle destekleyici aile ilişkileri yaşayan çocukların hem duygusal empati, yani başkasının hissettiğini hissedebilme, hem de bilişsel empati, yani başkasının bakış açısını anlayabilme düzeylerinin anlamlı ölçüde daha yüksek olduğu bulunmuş.
Vay, anlamlı ölçüde yüksek.
Evet, burada destekleyici ilişkiden kasıt ne peki? Çocuğun kendini ifade edebildiği, dinlendiğini hissettiği, duygularının onaylandığı, sıcak ve kabul edici bir aile ortamı aslında.
Hı hı. Kulağa çok ideal geliyor tabii. Bu gerçekten önemli bir bulgu. Peki araştırma bu destekleyici ilişkinin tam olarak neye benzediğine dair biraz daha somut bir şeyler söylüyor mu? Ya da mesela tersi durumlar için ne diyor? Engelleyici ilişkiler mesela.
Şöyle, araştırma doğrudan şunu yapın, bunu yapmayın gibi örnekler vermiyor ama destekleyici ilişkinin özelliklerini tanımlarken sıcaklık, kabul, açık iletişim gibi kavramları kullanıyor. Daha da çarpıcı olanı ise engelleyici olarak tanımlanan aile ilişkilerinin, yani iletişimin zayıf olduğu, rollerin belirsizleştiği, aşırı kontrolcü veya ihmalkar tutumların görüldüğü ilişkilerin çocukların empati düzeyi üzerinde herhangi bir pozitif etkisinin gözlenmediği.
Yani hiçbir etkisi yok mu pozitif anlamda?
Pozitif anlamda bir etkisi gözlenmemiş. Yani destekleyici olmayan bir aile ortamı çocuğun empati gelişimine katkı sağlamıyor. Hatta potansiyel olarak engelleyebileceğini bile düşünebiliriz belki. Bu evdeki atmosferin, kurulan bağların kalitesinin ne kadar kritik olduğunu gösteriyor. Yani çocuğu sadece sevmek yetmiyor gibi. Bunu ona hissettirecek, onun anlaşıldığını ve değerli olduğunu hissedeceği bir ilişki biçimi kurmak gerekiyor.
Anlıyorum. Yani okulda yapılan tüm o iyi niyetli çalışmalar bir yana, asıl temel evde atılıyor gibi duruyor bu durumda.
Aynen öyle.
Peki bu iki kaynağı birleştirdiğimizde ebeveynler için en öne çıkan mesaj ne olur sence? Yani hem rehberden hem araştırmadan ne almalıyız?
Bence mesaj çok net. Empati hem okulda öğrenilen hem de evde yaşanan, beslenen bir beceri. Okullar yapılandırılmış etkinliklerle, güvenli ortamlarla bu süreci destekleyebilirler ki bu çok değerli. Kesinlikle küçümsemiyorum.
Tabii tabii.
Ancak araştırmanın da güçlü bir şekilde işaret ettiği gibi evdeki o sıcak, destekleyici, çocuğun duygularını ve bakış açısını anlamaya çalışan ilişkiler var ya, işte onlar bu becerinin kök salması için belki de en verimli toprak. Rehberdeki hikaye anlatımı, oyunlar gibi yöntemler evde de rahatlıkla kullanılabilir. Önemli olan niyet ve tutarlılık bence.
Özetle, empati tek bir yerden beslenmiyor anladığım kadarıyla. Hem okulun bilinçli çabaları hem de belki daha da önemlisi evdeki o destekleyici, güven veren ilişkilerle gelişiyor. İyi haber şu ki bu öğrenilebilir ve geliştirilebilir bir beceri.
Kesinlikle bu çok önemli, umut verici bir şey.
Peki, Tüm bunlar senin için ne anlama geliyor sevgili dinleyici? Belki şöyle düşünmek lazım. Yoğun bir günün sonunda çocuğunu gerçekten dinlediğin o birkaç dakikanın sadece o anı kurtarmakla kalmayıp, onun gelecekte başkalarını anlama ve onlarla bağ kurma kapasitesini de şekillendirdiğini fark etmek, bu oldukça güçlü bir motivasyon kaynağı olabilir. Ne dersin?
Belki şu soruyu kendine sorabilirsin. Çocuğunla olan günlük etkileşimlerinde onun sadece ne dediğine değil, ne hissettiğine ve dünyayı onun gözünden nasıl gördüğüne odaklanan o destekleyici anları nasıl daha bilinçli yaratabilirsin? Belki sadece birkaç saniye daha durup onu dinleyerek, belki "Şu an kızgın görünüyorsun, anlatmak ister misin?" gibi basit bir soruyla. Yani küçük adımlar gerçekten büyük farklar yaratabilir.